Allah Allah. Sen bir tarafa geçin. Sen bir arkamızdan bizim aramızda ne arıyorsun sen?
Tamam buyurun kaldırma sağa buyurun. Buyurun sağa.
Kaldırımı işgal etmişsin burayı. Gelmişsin kaldırıma geçiyorsun.
Buyurun buyurun.
Çember al, çember acele et. Kalkın gel buraya.
Bir saniye. Çek, çek elini.
Olabilir.
Tamam sakin olun.
Memurlarınıza sahip çıkın. Milletvekilleri nasıl saldırıyor? Slogan yok, bir şey yok ya. H D P halk da halk burada mecliste ya. Neden zorlunuza gidiyor?
Kim attı onu?
Ya biz atıyoruz. Takın kasları takın.
Topluluk yok abi.
Geçirmeyeceğim. Slogan var, geçirmeyeceğim.
Siz Bir kolaylık Slogan değil bu.
buyurun geçin. Siz bu ama slogan. Slogan. Slogan, slogan. Arkadaşlar geç, grubu geçirmiyoruz. Vekillerimiz geçebilir. Buyurun. Grubu geçirmiyoruz arkadaşlar.
Partileri partiye davet ediyoruz.
Slogan olmuyor. Slogan olmuyor. Sözünüzde durmuyorsunuz.
Tamam.
Söz mü? Söz mü?
Merhaba,
Merhaba.
Çok değerli halkımız, annelerimiz, kadınlar, gençler, Colemêrg halkı, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Burada olmak, sizinle olmak, bir arada olmak kadar büyük bir onur verici başka hiçbir duygu olamaz. Evet, yine buradayız, yine yan yanayız. Diyorlar ki H D P'yi kapatacağız. H D P'yi kapatamazsınız. H D P'liyiz, her yerdeyiz, her yerde olmaya devam edeceğiz. Ve biz işte buradayız yine. Yine bir aradayız. Her yerde olmaya devam etmek bizim boynumuzun borcudur. Biz her yerde olduğumuz sürece inanın arkadaşlarım, en kısa zamanda bu ceberrut zihniyetten hep birlikte kurtulacağız. H D P umuttur, H D P gelecektir. H D P işte burada duvarda fotoğraflarınızı, fotoğraflarını gördüğümüz arkadaşlarımızın, yoldaşlarımızın mirasçısıdır. Onların aslında bize bıraktığı bir yolculuktur. O yüzden de H D P var olmaya devam edecek. Biz üçüncü yolun yolcularıyız. Bu yolda yürümeye devam ediyoruz. Hepimizin yolu açık olsun. Serkeftin efendim.